Merhabalar, ben uzman doktor Ali Karahan. Sizi saç ekimi konusunda bilgilendirmek istiyorum. Saç ekimi, greft adını verdiğimiz kıl kökü naklidir. E, kafamızın yoğun olduğu, saçlarının yoğun olduğu bölge, iki kulak arkası, ensenin üst tarafındaki olan bölgeden kıl köklerin toplanarak başımızdaki boş olan bölgeye aktarılmasıyla oluşmaktadır. Saç ekiminde amacımız kişinin doğal görünümlü olmasını sağlamaktır. Öncelikle kişinin simasının bozulmaması gerekir. Eski tanıyanların gençleşmiş olduğunu söylemesi, yeni tanıyanların da saç ektirdiğini anlamaması gerekir. Bunun için yapmamız gereken özellikle ön saç çizgisidir. Bu ön saç çizgisi sizin simanızı değiştirmeyecek şekilde olması gerekir. Ve ekim sırasındaki saç yönünüz de eski saçınıza uygun şekilde yapıldığı takdirde sizin doğal görünümünüzü sağlayacaktır. Bu en çok dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesidir. İlk önce anamneziniz alınır, geçirdiğiniz sağlık problemleriniz araştırılır. Arkasından muayene, sistemik bir muayene yapılır ve bunun arkasından saç analiziniz yapılır. Saç analizinizde saçınızın dökülen alan, donör alan, arkasından saçınızın kalınlığı, rengi araştırılır ve bu bilgiler doğrultusunda bir planlama yapılır. Tüm bu yapılan faaliyetler saç ekimi başarısını etkileyecek en önemli faktörlerdendir. Saç ekim yöntemlerinden en sık kullanılan F U E yöntemidir. F U E yöntemi iz bırakmayacak şekilde yapılan bir yöntemdir. Özellikle iki kulak arkasında ensenin üst tarafındaki bölgeden mikromotor dediğimiz bir cihaz vasıtasıyla tek tek e, kıl kökü adacıkları toplanır. Bu adacıklar arka tarafta bizi düzenli bir şekilde dizildikten sonra ön tarafta açık olan bölgede kanallar açılarak kanalların içine yerleştirilir. Bunun başarı oranı çok yüksektir. F U E yöntemiyle yapılan saç ekiminde bir seansta bin beş yüz ile üç bin beş yüz arasında kıl follikülü nakli gerçekleştirilebilmektedir.
İlk iki gün saçın iyileşme sürecidir. Herhangi bir şey yapmaya gerek yoktur hastalarımızın. Üçüncü gün saçın pansuman ve yıkaması yapılmaktadır. on gün içerisinde ekilen yerde ve alınan yerdeki kabukların dökülmesi beklenir. Daha sonra üç haftaya kadar da ektiğimiz saçların dökülmesi beklenmektedir. sekiz on iki hafta arasında saçların uzaması beklenmektedir. Dökülen saçlar yeniden uzamaya başlar. beş altı ay içinde saçlar tamamen uzar ve kuaförde kesilebilir hale gelir. Saç ekim yöntemiyle dökülen saçlarınız bir sorun olmaktan çıkacaktır.